VMG8324 B10A IPTV ayarlarını yapılandıracağız. Öncelikle modemin arayüzüne erişmek için herhangi bir web browser'dan modemin default'taki erişim IP'si olan 192.168.1.1 IP'si yazılır ve karşımıza bir kullanıcı adı ve şifre ekranı gelmesi sağlanır. Modemin default'ta kullanıcı adı admin, şifresi de Türk Telekom'dur. Bu bilgiler girildikten sonra oturum aç ile modemin ayarlarının olduğu sayfaya erişim sağlanır. Açılan sayfada alt seçeneklerden ağ ayarı, buradan da geniş bant sekmesine tıklanır. Modemin default'ta IPTV PVC'si devre dışı gelmektedir. Yayın alabilmemiz için bu PVC'yi etkin etmemiz yeterli olacaktır. Bu da yine fabrika ayarlarında 4. satırda bulunan IPTV Ethernet PVC'sine denk gelmektedir. Bu PVC'yi etkin etmemiz yeterli olacaktır. En sağda düzenle ikonuna tıklanır. Açılan pencerede etkin kutucuğu işaretli hale getirilir. Ve daha sonra en altta uygula butonu ile ayarlar kaydedilir. Ayarları kaydettikten sonra aktif seçeneği No'dan Yes haline dönmüş olacaktır. Yani bu da IPTV PVC'sinin etkin olduğu anlamına gelir. Ve daha sonra bu durumu kontrol edebilmek için sol altta bağlantı durumuna tıklanır. En sağda durum sekmesine tıklanır. PVC'yi etkin ettiğimizde eğer hattın IPTV hizmeti var ise IPTV PVC'si bir IP adresi alacaktır. Onlu gruptan bir IP adresi alınacaktır. O da burada görülecektir modemin durum kısmında aldığı PVC'nin IP'si. Daha sonra şu anda bir set-top box bağladığımızda modemin herhangi bir Ethernet portuna IPTV yayını gelecektir. Bir tane STP bağladığınızda modemin DHCP'sinden bir IP alacaktır. Ve o IP, aldığı IP modemin durum bölümünde gözükecektir. Biz bağladık. Bu sayfayı yeniledikçe set-top box bilgisi durum menüsüne gelecektir.
Şu anda bağladığımız set-top box'ın bilgileri geldi. Buradan bilgi kısmından hangi IP aldığını görebiliriz. Artık set-top box'ın arkasında bulunan HDMI girişine bir televizyon bağladığınızda yayını izleyebilirsiniz.